Ve son olarak da benim en beğendiğim tekrar metotlarından bir tanesi. Yaptığınızda konuların çok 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 oturmuş olduğunu, artık kolay kolay çok seçici ileri seviye sorular gelmedikçe soru kaçırmadığınızı göreceksiniz. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Tarık, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğrenciyim. Bu videomda sizlerle beraber ezberlemeye dair püf noktaları konuşacağız. Tıp fakültesi hayatımda hocalarımdan öğrendiğim, duyduğum ve artık bir hayat felsefesi haline getirdiğim, sizlerin de hayat felsefesi haline getirmenizi istediğim bir cümleyi sizlerle paylaşacağım. Bunun üzerine konuşacağız. Ardından sizlere çok sağlam, çok güzel, sene boyunca uygulayabileceğiniz, sürdürülebilir, uygulanabilir, akılda kalıcı bir tekrar sistemi anlatacağım. Bu sayede unutmanızı zorlaştıracağım, hatırlamanızı kolaylaştıracağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoda anlatacaklarım hem kendi YKS'ye çalıştığım zaman da elde ettiğim tecrübelere dayanıyor, hem tıp fakültesi sürecince tabii ki hafızaya dair bir şeyler öğreniyoruz, insan beynine dair. Bunları kapsıyor. Bir de bu zamanlar okuduğum, şu aralar okuduğum ve çok beğendiğim Tony Buzan'ın Hafızana Hükmet adlı kitabı. Buradan da bazı kesitler sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu hayat felsefesi haline getirdiğim söz ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu söz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Unutmak fizyolojik, çalışmamak ise patolojiktir. Fizyolojik demek doğal demek, patolojik demek ise doğal olmayan, yani hastalık demek tıp dilinde. Şimdi bir daha o zaman cümleyi kafamıza toparlayalım. Unutmak doğal bir şey, çalışmamak bir hastalık. Yani diyoruz ki insan beyni unutur. Bu doğaldır. İnsan beyni unutması kadar doğal bir şey yoktur. Zaten unutmasaydı, her aldığı bilgiyi depolasaydı çöplüğe dönüşürdü. Ama asıl hastalık olan, yani sıkıntılı olan çalışmamaktır, tembellik yapmaktır. İnsan beyni unutuyorsa daha çok çalışarak bizim de ona daha çok hatırlatmamız, unutmayı zorlaştırıcı püf noktalardan faydalanmamız gerekiyor. Ben tıp fakültesi hayatımda bu sözü duydum ve bu sözü hiç aklımdan çıkarmadım. Her zorlandığım zaman, her ya ben bu konuyu daha bir hafta önce çalışmıştım nasıl unuturum dediğim zaman bu söz aklıma geldi ve daha çok çalışmaya başladım arkadaşlar. Ve her zaman da faydasını gördüm, karşılığını aldım. Sizlere de bu sözü, yani özellikle tıp isteyenler, hani biraz daha tıbbi terimler içeriyor, böyle bir kağıda yazıp masanızın karşısına yapıştırmanızı tavsiye ederim. Şimdi ezberleme ile ilgili konuşacak olursak, şöyle düşünün arkadaşlar. Her bir bilgi öğrendiğinizde beyninizde bir ampul yanıyor, bir ışık yanıyor. Nokta, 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 nokta. Her bir bilgi, her yeni bir bilgi böyle bir nokta beyninizde. Ama sizin o bilgileri gerçekten kullanabilmeniz, gerek günlük hayata geçirmeniz, gerek soru bankalarında çözebilmeniz için o bilgiler arasında bir bağlantı kurmanız gerekiyor. O bağlantıları kurmazsanız işte hem soru çözemiyorsunuz, hem her şey çok havada kalıyor, hem de o bilgiler sıkı sıkıya birbirine kenetlenmediği, bağlanmadığı için kolay unutabiliyorsunuz.
Gelin size bir örnek üzerinden bunu açıklayayım. Nasıl birbiriyle bağlantı kuracağız? Bunun için hemen bu videoda sizlerle beraber bir pratik yapalım istiyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Gelin sizlerle Güneş sisteminin gezegenlerini ezberleyelim. Güneş sisteminin gezegenlerini şuraya bir alayım. Sizlere de bir sayayım. İşte Güneşten Güneşi hayal edelim bir. Ona en yakından en uzağa doğru böyle rastgele bir şekilde değil de hani ezberliyorsak nitelikli, kaliteli ezberleyelim. Güneşi en yakından en uzağa doğru Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bir de Plüton vardı bizim zamanımızda biz çocukken ama onu sonradan dışladılar, gezegenlikten attılar. O yüzden bunları ezberleyelim şimdi. Bakın nasıl ezberleyeceğiz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerden bir güneş hayal etmenizi istiyorum. Çok sıcak, yakıyor. Güneşin sıcaklığını tüm vücudunuzda hissediyorsunuz. Ve bir termometre koyun güneşin yanına. Şimdi termometrede ne olur? Cıva olur. Cıvanın da biliyorsunuz İngilizce'deki, bilmiyorsanız da öğrenmiş olun, karşılığı Mercury demektir. Termometre koyduk güneşin yanına. Termometrede cıva var. Mercury, Mercury, Merkür. Şimdi ilk o zaman Merkür'ümüz cepte. Termometre artık dayanamıyor güneşin sıcaklığına ve patlıyor. Termometredeki cıvalar etrafa saçılıyor. Ve o cıvaları toplamak için çok güzel bir kadın içeri giriyor. Mesela hastanedesiniz, hemşire içeri girdiğini düşünün. O da Venüs. Venüs'ün de buradaki anlamını, hani neden Venüs'ü öyle biriyle bağdaştırdık anlamını buraya koyuyorum. Peki sonra Venüs eline alıyor cıvaları ama cıvanın zehirli olduğu aklına geliyor ve cıvaları o kadar güçlü bir şekilde fırlatıyor ki o cıvalar böyle bir yay çizerek çok sert bir şekilde sizin komşunuzun bahçesine düşüyor. Sizin komşunuzun bahçesi nerede? Dünya. O zaman Merkür, Venüs, Dünya. Ama bir bakıyorsunuz komşunuz böyle o sert düşüşten dolayı bahçesi zarar görmüş ve çıldıracak yani adeta. Küplere binmiş, yüzü kızarmış, kıpkırmızı öfkelenmiş ve biliyorsunuz Mars kızıl gezegen. Oradaki küp gibi olma, öfkelenme, yüzü kızarmadan Mars'a bağlantı kurduk. Kızıl gezegen, Mars kırmızı. Mars'ı aldık. Sonra tam sizle kavga etmeye girişecek. Size bağırıyor, çağırıyor. Başka bir komşunuzun sizin bahçenizin önünden koşarak geçtiğini, spor yaptığını görüyorsunuz. Kan ter içinde kalmış, terlemiş ve size yardımcı olacak. Bir kahraman gibi adeta kavgayı ayıracak. Terlemiş Jüpiter. Mars, Jüpiter. Ne dedik? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter araya giriyor. Terlemiş Jüpiter ve Jüpiter'in üstünde kahraman ya, Sun yazıyor. Güneşin İngilizce'deki karşılığı Sun. Oradan da artık çok bağlantı kurduk, yeter. Sun, artık bir zahmet gerisini siz getirin. Nedir? Satürn, Uranüs, Neptün. Şimdi bakın güzel bir bağlantı kurduk. Hikayeleştirdik. Fantezi var işin içinde, biraz abartılar var tamam ama ne kadar saçma olursa, ne kadar size özel olursa bu hikaye o kadar unutmanız zorlaşır. O kadar kolay hatırlarsınız.
Mesela şey diye düşünmeyin ya tamam bu gezegenlerde biz bunu yaptık da nasıl yani diğer bilgilerde bunu yapacağız? İnanın ki her şeyde yapabilirsiniz. Yeter ki siz hayal edin, hayal dünyanız geniş olsun. Yani bağlantı kurun bir şekilde. Saçma olsun önemli değil ama kurun yani oradaki bir harften bir şeyden bir şeyler alın. Mesela bir matematik formülüne bile böyle bir şey uygulayabilirsiniz. Örnek vereyim. Delta eşittir b kare eksi 4ac. Ya bunu tam ezberlemek kolay ama buna bile yapabilirsiniz. Nasıl? Mesela Deli Talha ile büyük karede buluştum. 4 adam cinnet geçirdi. Ya bakın bunu bir kodlamaya bile aslında ihtiyaç yok ama bunu bile kodlayabilirsiniz. Bir matematik formülünü bile. Deli Talha ile büyük karede buluştum. 4 adam cinnet geçirdi. Yani çok saçma bir şey ama hani bir insan artık bunu bir duyup şey yaptıktan sonra delta eşittir b kare eksi 4ac'yi unutması artık imkansız gibi bir şey. Artık bir tekrar sistemine geçelim. Bu tekrar sistemi nasıl olmalı? Sınava kadar uygulayabileceğiniz bir şablon halinde sizlere sunacağım. Nasıl unutmamız zorlaşır, hatırlamamız kolaylaşır, tekrar nasıl yapmalıyız? Oraya geçmeden önce sizlere bir kitap tanıtımım olacak. Kitabımız Paraf Yayınları'nın TYT Biyoloji Soru Kütüphanesi. Kitap hem video çözümlü hem de bol soru içeriyor TYT Biyoloji adına gerçekten. Ve en önemlisi de sorular ÖSYM ile çok paralel hazırlanmış. Zaten ÖSYM tarzında hazırlanmıştır diye damgasını vurmuşlar. İçeriğine baktığımızda da gerçekten hem soruların işte öncüllü sorular, grafikli sorular, tablolu sorular anlamında hem format olarak hem de içerik olarak hem de zorluk seviyesi olarak ÖSYM'ye paralel bir şekilde ilerlediğini görüyoruz. Kitabın içeriğine baktığımızda ise her sayfanın kenarında ilgili konuyla alakalı konu anlatımları, notlar, konuyu zihnimizde canlandırmamız için yardımcı görseller, örnek sorular ve çözümleri, terimler ve anlamların olduğunu, hatta boşluk doldurma ve doğru yanlış gibi etkinliklerin bile olduğunu görüyoruz. Bu noktada kitaba neden soru kütüphanesi dendiğini de anlamış oluyoruz. Çünkü aradığımız her şeyi bulabileceğimiz bir kitap olmuş. Testlerden bahsedecek olursak da öncelikle ünitenin tüm alt başlıkları ile ilgili gayet bol soru bulunduran testlerden başlıyoruz. Bu testler bittikten sonra EBA ile uyumlu bir şekilde hazırlanan MEB kazanım testlerine geçiyoruz. Ardından ünite ölçme testleri geliyor. Bu testler artık tüm ünite ile ilgili karma soruları içinde barındırıyor. Ve sonrasında özel testler. Artık bu özel testler gerçekten özel, artık ileri düzey soruların yer aldığı ve sınavdaki o seçici soruları çözmek isteyenler için, artık TYT Biyolojiyi fullemek isteyenler için hazırlanmış sorular. En sona geldiğimizde ise karma testler yer alıyor. Karma testler hem o üniteye hem de geçmişteki diğer tüm ünitelere ait soruları barındırıyor. Böylelikle bir yandan konularda ilerlerken bir yandan da geçmişteki konulara yönelik güzel bir tekrar yapıyorsunuz. Paraf Yayınları'nın TYT Biyoloji Soru Kütüphanesi baştan aşağı özenle hazırlanmış ve Bence tüm kütüphanelerde bulunması gereken bir kitap. Kitabı almak isteyenler için açıklama kısmına ve yorumlara linki bırakıyorum. Almak isteyenler oradan ulaşabilir arkadaşlar. Unutmak fizyolojik, çalışmamak ise patolojiktir dedik. Beyin unutmaya meyilli olabilir ama biz de ona hatırlatmaya meyilli olacağız. Gelin şimdi tekrar sistemiyle ilgili konuşalım. Ben tekrar sisteminde ilk olarak şunu ele aldım. 1. Dersi, konuyu ilk dinlediğin an. İşte bu dershane olur, YouTube olur, okul olur, özel ders olur, hiç fark etmez. İlk dinlediğin an. Şimdi bu ilk dinlediğimiz anda bizim daha çok kulak dolgunluğu oluyor. Hani terimleri öğreniyoruz. Birkaç tane soru tarzının en nasıl hani çözüldüğünü öğreniyoruz. Yani temel atıyoruz aslında ilk defa dinliyorsak. O yüzden ilk konu anlatımını ben kulak dolgunluğu olarak nitelendirdim. Asıl olay bence ikinci dinlemede başlıyor ve buraya da ilk öğreniş dedim. İlk öğrenişimiz ikinci dinlememiz dedim. Bunu da diyelim ki ilkini dershanede dinledin, ikincisini gel YouTube'dan dinle. Veya işte ilkini okulda dinledin, ikincisini dershaneden dinle. Fark etmez ama farklı bir kaynak kullan. Hani ilkiyle aynı olmasın. İlkini YouTube'dan dinledin, ikincisini de YouTube'dan dinleme. Farklı bir kaynak kullanmaya özen göster. Konu anlatımlı kitap olur bak. Konu anlatımlı kitaptan çalış. Fark etmez ama farklı bir kaynak olursa güzel olur. Çünkü biri mesela YouTube hem görsel hem işitsel, konu anlatımlı mesela okuma daha çok, yani görsel okuma. İşte özel ders daha böyle bir birebir etkileşim. Hepsinin aslında farklı bir duyu organımıza da hitap ediyor. O yüzden farklı kaynaklar olması, farklı metotlar olması önemli burada. İlk öğreniş dedik, ikinci konu anlatımı çalışmamız artık yeter. Üçüncüye geçmiyoruz. Artık biz bir şeyler öğrendik. Pekiştirme adımına geçiyoruz arkadaşlar. Pekiştirme adımında ne yapacağız? Soru bankasına geçeceğiz. Artık öğrendiklerimizi pekiştirme vakti. Ne kadar öğrenmişiz? Öğrenebilmiş miyiz? Nerelerde sıkıntımız var? Çünkü bakın illaki sıkıntımız olacak. Biz tam anlamıyla layığıyla aslında halletmedik o konuyu. Birinci soru bankasını hata kabul eder arkadaşlar. İsterseniz yarısını yanlış yapın. İsterseniz yarısından fazlasını ama mızmızlanmayın, ağlamayın. Ben niye çözemiyorum demeyin. O sizin ilk soru bankanız. O sizin daha aslında orada bile daha siz bir şeyler öğreniyorsunuz. O yüzden ilk soru bankasının günahı olmaz. İlk soru bankasından moral bozmayın. Ama ilk soru bankasında da çok zor bir şeyden başlamayın. Kolay, orta, seviyenize göre bir şeyden başlayın ama dediğim gibi ilk soru bankasının günahı olmaz. Ne kadar yanlış yaparsanız yapın. Çünkü zaten biz o soru bankasıyla yetinmeyeceğiz. Aydınlanma adımına geçeceğiz. Aydınlanma adımı ne? İkinci soru bankası. Asıl olay burada gerçekleşiyor. Artık sen ilk soru bankasında bir şeyleri test ettin. Bir şeyler öğrendin. Onun video çözümünü bu arada dinleyin mutlaka. Yani çözemediğiniz, yanlış yaptığınız tüm soruları dinliyorsunuz. Orada da bir şeyler öğreniyorsunuz. Ve artık ikinci soru bankasında İlkinde antrenman yaptınız ya, ikincisinde maça çıkıyorsunuz gibi düşünün. Ve asıl olay orada gerçekleşiyor ve ikinci soru bankası şart arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka hangi derste olursa olun, hangi dersten çalışıyorsanız çalışın, ikinci soru bankasını çözün. Çünkü siz asıl orada kendinizi test etme imkanı, asıl orada performansınızı ortaya koyuyorsunuz. Orada aydınlanıyorsunuz. Ve konu gerçekten oturmaya orada başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar konuyu ilk öğrendiğimiz zaman yapmamız gerekenler. İşte ilk günler, ilk haftalar içinde. Tamam mı? Diyelim ki siz biyolojiden örnek vereyim yine. İşte temel bileşenleri o hafta çalıştınız, hallettiniz. Ondan sonraki hafta hücreye geçeceksiniz. Siz hücreye geçmeden bu iki ilk dinleme adımını, ikinci dinleme adımını, pekiştirme adımını ve aydınlanma adımını halletmelisiniz. Ardından hücreye geçmelisiniz. Yani birçok soru da geliyor mesela. Ben yeni konuya ne zaman, nasıl geçerim? Konuyu hallettiğimi nasıl anlarım? Yeteri kadar çalışman lazım. İşte böyle iki kere dinle, iki kere soru bankasından bitir. Yetiyor mu? Yetmiyor. Hücreye gittin, ilerledin, ay sonu geldi. Bir aylık tekrar yapmalısın. Her ayın mesela 29-30'u veya 28-29-30'u, 2 gün, 3 gün, 4 gün en fazla. Dersleri bölün günlere ve aylık tekrar yapın. Mesela örnek verecek olursam Ağustos ayının sonu geldi. Sen de bu ay içerisinde temel bileşenleri halletmiş oldun ve hücreyi de halletmiş oldun. Ağustos ayının sonunda her konudan böyle birer ikişer test çöz. Birer ikişer, birer ikişer ama çok değil, çok zamanını almayacak. Bu birer ikişer testte sen şunu göreceksin. Ya ben bir aydır çalışıyorum, acaba ben hangi konularda sıkıntım var? Bakın hala sıkıntınızın çıkması normal. Zaten biz bu işleri, bu sistemi o yüzden yapıyoruz. Onları tespit edelim diye. Eğer sıkıntın çıkmayacak olsa ben bu aylık tekrarı yaptırmam. Sen işte aydınlanma adımında hallettin, aferin, devam, yardır derim, dümdüz yardırırız konulardan. Ama hala sıkıntılar çıkabilir. O yüzden zaten bunu yapıyoruz. Birer ikişer daha test çözdün ya. Bu testlerde işte sen sıkıntılı noktaları göreceksin. Mesela tüm temel bileşenler konundan sıkıntın olduğunu görmeyeceksin. Ama mesela lipidler konusundan, temel bileşenlerin alt başlığı olan lipidler konusundan, ben böyle biyolojiden örnek veriyorum ama siz edebiyattan, yani matematik, geometri hiç fark etmez. Lipidler konusundan sıkıntın olduğunu göreceksin. Ha diyeceksin ya ben temel bileşenlerde okeyim ama lipidler benim biraz sıkıntı. İşte hepsinden birer ikişer test çözdün ya. Lipidlerden sıkıntın olduğunu anlayıp hemen lipidlerden hızlıca bir kere daha böyle bir konu anlatımı dinleyip YouTube artık pratik olanı tercih etmelisiniz burada. Direkt YouTube yapabilirsiniz. Onu dinleyip onun sorusuna geçiyorsunuz. Ama bu sefer öyle 1-2 testle yetinmeyip 3, 4, 5 çözebildiğiniz kadar, mümkünse bir kaynak bitirecek kadar sorunuzu çözüyorsunuz. Ve Bunu tüm derslerden her ay sonu 2 gün, 3 gün, 4 gün, artık 4 günü geçirmeyecek şekilde yapıyorsunuz. Aylık tekrarınızı da yaptığınızda konuların çok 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 oturmuş olduğunu, artık kolay kolay çok seçici ileri seviye sorular gelmedikçe soru kaçırmadığınızı göreceksiniz. Ve son olarak da benim en beğendiğim tekrar metotlarından bir tanesi. Ben buna deneme feedback'i adını koydum. Neden en beğendiğim? Çünkü hem çok hızlı, hem çok etkili, hem de çok kolay uygulanabilir bir yöntem. Bu yöntemi uygulayabilmek için adı üstünde deneme feedback'i, denemelere geçmiş olmanız lazım. Branş denemeleri veya genel denemelerde uygulayabilirsiniz. Denemelere geçmek için de arkadaşlar sakın ha konuların hepsini bitirmesini beklemeyin. Böyle olursa çok üzülürsünüz sonradan. Yani yeterince deneme pratiği yapamazsınız. Konu listesini aldınız elinize arkadaşlar. Yine biyolojiden örnek veriyorum. Diyelim ki siz hücrenin yapısından o denemede, o branş denemesinde bir yanlış yaptınız. Hemen oraya çetele tablosu gibi bir çentik, bir çizik atıyorsunuz. Ve hemen o denemeden sonra o gün veya ertesi günler çok zaman geçmeden üstünden bir test çözüyorsunuz bir yanlış yaptığınız için. İkinci yanlışınızda 2 test. Üçüncü yanlışınızda 3 test çözüyorsunuz. Her konudan böyle çentik ata ata ilerliyorsunuz. Her beşinci yanlışta, beşinci yanlış biliyorsunuz böyle yatay bir çizgi çekilir çetele tablosunda. Artık bir konu anlatımı dinliyorsunuz ve 5-6 test çözüyorsunuz. Gerekirse bir soru bankasından bitiriyorsunuz. Çünkü artık bir sıkıntı var o konuda, belli yani. Hani bir alıp veremediği var o konunun senle, senin de o konuyla. O 5. yanlışta artık biraz daha işleri büyütüp bir konu anlatım artı 5-6 test yapıyoruz. Bu şekilde bir konu listesi çıkartın tüm derslerden ve sırf deneme feedback'i için bunu kullanın. Çetele tablosu şeklinde. Benim bu koçluk öğrencilerimle birlikte uyguladığım bir yöntem. Biz tabii son aylar, artık son 4-5 ayın içerisine girdiğimizde deneme çözme temposunu hızlandırdığımızda uyguluyoruz. Son uyguladığım arkadaşlardan bir tanesi 1700. oldu bu sene. Çok güzel. Şu an işte tercih döneminde nereyi seçsek, şurası mı burası mı, tıp istiyordu o da. Konuşuyoruz. Yani çok faydasını gördüğüm bir yöntem. Hani denendi, onaylandı, öyle söyleyeyim. Mutlaka sizin de o yüzden uygulamanızı öneririm. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı videoyu unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.